Betül, üzerindeki elbiseyi bana anlatır mısın?
Leopar, zebra hepsinin karıştığı bir desen var. Çok güzel aslında, çok güzel. Bunu yani jürilerimiz beğenirdir, beğenirdir, beğenir.
Zebra nasıl bir hayvandır Betül?
Zebra dört ayaklı, boynu uzun bir hayvan.
Sana bir sorum var. Bu soruyu doğru bilirsen sana bu akşam yemek ısmarlayacağım.
Tamam.
Zebranın çizgileri siyah üstüne beyaz mıdır, beyaz üstüne siyah mıdır?
Beyaz üstüne siyahtır.
Bravo Betül, harikasın. Ne ısmarlayayım sana?
Hamburger. Hemen şimdi sipariş ver, verdim verdim. Vermezsen seni bütün var ya herkese diyeceğim ki gerçekten bu dış ses çok vırrıkçı.
Param yok, ancak çocuk menüsü ısmarlayabilirim.
Tamam ısmarla da senin bir gitme gider ayakta bir şeyini gö parana göre et de.
Emel diyor ki,
Stil danışmanıyım ya. İstediğimi giyerim yani.
Emel Başkan yine şuursuzca açıklamalarda bulunmuş. Emel Başkan, sen yedi aydır üç tane kolye alaraktan başarısızlığını zaten kanıtlamışsın. Bu benim şahsi görüşüm. üç kolyem var. Kaldı ki her hafta iki haftada bir maksimum potadasın. Tam tamına on yedi potan var ve sen en iyi ben giyinirim. En sen bir kendine bir stil danışmanı tut, başkasına stil danışmanlığı yaparsın. Kalkıp başkalarını giydirin falan deme. Güleriz. Bunların hepsi bir asparagas haber. Aa, asparagas Emel, asparagas Emel, asparagas Emel. Asparagas nedir? Gerçeklere olmayan uyduruk haberlere asparagas denir. Aynı eşittir Emel Başkan.
bak şimdi Gamze geldi aklıma, gözlerim yaşlı.
Aa, Gamze, şurada biraz anı, depreşiklik yapabilir miyiz? Ah Gamze, kimse arkandan üzülmedi. Doğru olmayan kameralara oynama, ağlamalar yaptı. Hepsi senin gitmeni tabii ki istiyordu. Hak etmediğini hepsi düşünüyordu. Ama bunu bir tek dile getiren Betül Böçgün'dü. Ve yine dile getirdiğim şey için kötü duruma düştüm. Problem yok, sıkıntı yok. Alıştım ben. Ama iyisin, hoşsun, tarzın yok, vizyonun yok, zevksiz bir kızsın. Bu böyle olacak. Böyle tarihe geçtin. Dünya barışı Gamze. Benim ayağıma bir daha laf söyleme fırsatını kimse sana vermeyecek.
Emel Başkan geliyor. Geldi. Özleyecek misin beni dış ses?
En çok da o billur sesini özleyeceğim.
Emel Başkan geliyor. Woohoo! Çocuklar çok seviyor bunu biliyor musun? Sürekli mesaj atıyorlar. Emel Başkan geliyor der misin? Emel Başkan geliyor der misin diye çok hoşlarına gidiyor. <laughs> En çok kimi özleyeceksin? Beni.
Seni tabii ki.
<laughs> E tabii ki. <laughs> Teşekkür ederim. Ben de seni çok özleyeceğim dış ses. En çok seni özleyeceğim biliyor musun dış ses? Çünkü en çok seninle zaman geçirdim burada.
Betül'den sana haberlerim var.
Asparagas Emel, asparagas Emel, Asparagas Emel. Asparagas nedir? Gerçeklere olmayan uyduruk haberlere asparagas denir. Aynı eşittir Emel Başkan.
Canım, tanıştığımıza memnun oldum. Asparagas, Betül, o lakaplar ancak sana yakışır. Benim her zamanki gibi sizin söylediğiniz gibi bir hayal dünyam yok. Bunu da seyirci çok iyi biliyor. Siz sürekli beni karalama politikası yaptınız yedi aydır, yedi buçuk aydır ama asla başaramadınız. Ha şu var, insanların hayalleri olmasa gerçeklere de asla ulaşamazlardı. Bunu dipnot olarak hatırlatayım. Sen tabii bunlardan haberin yok senin bu tip şeylerden. O yüzden sen ancak beni kötüleme politikasıyla benim önüme geçebileceğini zannedersin ama geçemezsin tatlım. Asla.
Betül'ün sana asparagas Emel demesine ne diyorsun?
Hayal dünyası ise herkesin hayalleri var ve zaten benim nereden geldiğim belli, ekrandan geldiğim belli, ekrana gideceğim belli. Betül'ün ne yapacağı belli mi onu bilmiyorum tabii bundan sonra. Betül'e her zamanki gibi dersini verdikten sonra hemen elbisemden bahsedeyim size. Üzerimde harika desenli siyah beyaz bir elbise var. Ee, elbiseyi çok beğendim.
Bakalım Emel bu elbisenin içinde aynaya bakınca neler görmüş.
Ee, daha kilolu gösterdi beni. Olduğumdan daha fazla. Benim vazgeçilmezim biliyorsun stilettodur dış ses. Güzel bir şık siyah stiletto ve şık bir e, yine aynı şekilde siyah bir çantayla saçlarını da at kuyruğu yaparsın. Nude tonlarda bir makyaj. Hmm, çok güzel olur.
Süren bitmek üzere. Artık karar vermelisin.
O zaman hemen kaçıyorum ben.